Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız bizler deyiz çok şükür değerli izleyicilerim, abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Sizler nasılsınız, ne yapıyorsunuz değerli izleyicilerim? Allah'ım hepinize iyilik, sağlık versin. Dermanları yapmasın, hastane kapılarını Cem Mevlam Yüce Allah'ım. Bugün de arkadaşlarıma Antalya Serik'e geldim canlar. Stajımız bitti artık. Bugün de günlerden on beş Eylül. Sabahtan arkadaşlarım çıkışımızı aldık. İnsan kaynaklarına gittik değerli can ailelerim benim. Sabah çıkışımızı aldıktan sonra işte lojman görevlisi falan imza attırttık. Sonra işte asistan müdürüne imza attırdık değerli can ailelerim benim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi şimdi biz seriye geldik. Serik'ten otobüse bineceğiz. Buraya gelmeden önce de biraz taksiye bindik değerli izleyicilerim. O da iki yüz altmış T L tuttu. dört kişi arkadaşlarım birlikte ortak olarak ödeyeceğiz. Yol parası da Denizli'ye kadar üç yüz T L izleyicilerim. Bu şekilde sizlere otogardan bir çekim yapmak istedim. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde çekeyim dedim. Sizlere de bir paylaşayım dedim. Görmüş olduğunuz gibi burada bekliyoruz işte. İlerleyen saatlerde görüşmek üzere inşallah. Denizli'ye varınca ve yolda çekimlerde.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi daha yeni yola çıktık. Sizlere hemen şöyle çekimi başlatmak istedim canlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi yolları da sizlere gösteriyorum. Buralar zaten çoğu yer ormanlık alan. Şöyle bir de ön tarafları göstereyim size. Şu anda her taraf gerçekten çok boş. Sadece içerisinde dört kişi mi altı kişi mi ne var? Şöyle görmüş olduğunuz da sadece daha şu anlık deniz yolcuları var sanırım. Bu şekilde göstereyim sizlere de. Şöyle biraz daha ilerledik şu anda. Tekrardan çekimimi başlattım. Şöyle hala şimdi öbür taraftan gösteriyorum sizlere. Her taraf ormanlık alan görmüş olduğunuz gibi bir perdenin arasından gösteriyorum. Şöyle kocaman kocaman ormanlar, çam ormanları, dut ormanları, değiş değişik yani canlar. Gördüğünüz gibi. Oğuzhan'ın Özbacak çekimleri devam ediyor sizlere. Tüm izleyenlerime, izleyicilerime, gönül güzel dostlarıma hepsine bol bol kucak dolusu selamlar, sevgiler olsun. Buralardan çekimlerimi yapıyorum. Bu şekilde ormanlık alanları görüyorsunuz zaten sizler de. Gerçekten çok güzel, mükemmel bir yer. Şöyle biraz da ağaçların çoğaldığı yerlere geldik. Kayaların olduğu taraflara doğru. Bu şekilde. Az sonra da zaten ulaşacağız. Neredeyse az kaldı. Antalya'nın çıkışına doğru geliyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Yine de doluluğu göstereyim. Şu anda yine kimse binmedi. Şu şekilde geniş açıda göstereyim bir de sizlere arkadaşlar.
Can ailelerim benim, Antalya otogarına da geldik şu şekilde. Sizlere de şu şekilde bir göstereyim. Şöyle otobüsümüzden indik canlar. Şu şekilde sizlere her tarafı şöyle ayrıntılı canlı bir çekeyim. Şu anda saat on iki on, saat tam bire kadar mola verdik.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada bir servis var. Şöyle etraftaki insanları da göstereyim sizlere. Burası otobüs terminali. Otobüslerin kalktığı yer. Şöyle kalabalığı görüyorsunuz şu ileride. İlerleyelim biraz.
Şöyle görüyor musunuz? Tüm otobüsler arkadaşlarım şu şekilde ardı ardına sıralanmış. Şöyle biraz yaklaştırayım sizler için. Şu şekilde işte değerli can ailelerim benim. Şöyle komple de trafiği sizlere gösterdim. Bundan sonra artık yol çekim yapmam herhalde arkadaşlar. Sizlerle de denizde görüşürüz. İnşallah Rabbimin izniyle nasip olursa.
Ve tahmin ettiğiniz gibi oldu. Yol kenarına kaldık. Az sonra da nedenini sizlere söyleyeceğim.
Araba bozuldu can ailelerim benim. Şöyle görmüş olduğunuz trafiğin ortasına kaldı araba neredeyse.
Şöyle insanoğlunun doğaya, çevreye bıraktığı zararlı, kirli eşyalar görmüş olduğum cam şişeler falan arkadaşlar. Arabayı tamir etmeye çalışıyorlar ama yine de edemiyorlar. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Çünkü ne anlayacaklar? Şoförler ne bilsin.
Rabbim kimseleri yollarda koymasın inşallah. Değerli can ailelerim benim.
Can ailelerim benim. Sonunda Denizli'ye gelebildim. Şöyle şu şekilde ezan sesini sizlere dinletiyorum. beş aydır Denizli olmayınca gerçekten çok değişik bir his oluyor arkadaşlarım insanın içerisinde. Yani böyle yabancı bir yere gelmiş gibi oldum şu anda. Antalya'ya alıştığım için. Valizimizi de aldık yani. Şöyle valizimi de göstereyim sizlere arkadaşlarım. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle şekilde şu yolun yavaş yavaş yürüyorum. Sadece ablam biliyor geleceğim bugün. Dedeme, babama, sonra halama kimseye hiçbir şey söylemedim. Şu şekilde sizler de gidiyoruz. İnşallah bu videomu devam ettirir miyim, ettiremez miyim bilmiyorum, akşam üzeri, akşam yani. Yemek yedikten sonra. Şöyle ben şimdi arkadaşlarım evimize doğru gideceğim. Şuradan geçerken de sizlere çekim yapayım bir. Ben şunları etrafı göstermiş olayım sizlere. Şu anda mikrofon takılı olmadı, sesim biraz sizlere az gelmiyor olabilir. Kusura bakmayın o yüzden lütfen. Bir dahaki videolarımda daha fazla ses duyacak olursanız şu şekilde göstereyim sizlere de. Değerli can ailelerim benim. Buraya yeni otel yapılmış. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde otellerin olduğu yerden geldim zaten ben. Aslında Denizli'de burada fazla değişen bir şey yok. Arkadaşlar bana sanki değişmiş gibi geliyor. Çünkü ne zamandır Antalya'ya alışık olduğum için de can ailelerim benim. Bir de bugün otobüsümüz rötar yaptığı için, yani ya, gecikmeli olduğu için yolda bozdu arkadaşlar. iki saat boyunca yolda kaldık. Sizler de ara ara kısa çık çıkmıştım zaten. Onları da izleyebilirsiniz. Onları izlerseniz görürsünüz zaten arkadaşlar. Gerçekten çok yoruldum. Nefes nefese kaldım. Sesimden de anlarsınız zaten. Gerçekten çok yoruldum arkadaşlar. Bir dahaki yine altı ay böyle beş ay stajımız olacak. Yine gideceğim. Çok şükürler, bin şükürler olsun Rabbime stajımızı da bitirdik. Çıkışımızı da verdik. En son yatacak paranın miktarı da bize söylendi. Öyle yani arkadaşlarım. Normal sekiz bin elli T L maaş alıyorduk orada.
Bu şekilde göstereyim sizlere de. Valizimi de görüyor musunuz şu şekilde? Can ailelerim benim. Evimizde sizler daha sonra görüşmek üzere inşallah.
Sağ salim çok şükür bin şükür olsun Rabbime Denizli'de de evimize dönebildim değerli izleyicilerim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi artık sizlere de evimden selam veriyorum can ailelerim benim. İşte dün gece geldim, akşam yemeği yedik, şimdi bir kabah, sabah kahvaltısı yaptık saat on birde anca. Orada çünkü bu vakitlerde anca yapıyorum, daha yeni uyandım ben de. Daha yarım saat falan olmuştur ya olmamıştır belki, bilmiyorum yani can ailelerim benim. İşte akşam nişana gidecekmişiz. Şimdi halam da kışlık falan yapıyor. Bunları sizlere yarınki videomda gösteririm artık. Bugünkü videoma yetişmez canlar. İnşallah videomuzu da beğenmişsinizdir. Antalya, Serik'ten Antalya'ya, Antalya'dan Denizli'ye, yolda kalma, yolda kalmadan tekrardan Denizli'ye arkadaşlarım. Yani çok değişik bir videomuz oldu. İki defa tamirci geldi. İkisinde de düzelmedi araba. Bir elektrikçi gelmiş, bir de normal tamirci gelmiş. Bir tamirci araba <laughs> kanser olmuş dedi, hasta olmuş dedi. İşte diğeri de bu araba çalışmaz artık dedi değerli izleyicilerim. O yüzden diğer arabaya bindik, geldik. Çok şükürler olsun yeniden varabildim buraya. Evet, bugünkü videomuzda sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Değerli can dostlarım, aboneliklerinizi bekliyorum.